Geride bıraktığımız cumartesi günü akşam saatlerine doğru başlayan, kısa sürede etkisini artıran ve yaklaşık 1,5 saat süren bir sel olayıyla karşı karşıya kaldık. Kastamonu il merkezinin adeta 11 Ağustos'u gibi bir durum söz konusu oldu. Tabi dolu yağışı bir taraftan aralıklarla dolu yağışı vardı ve bunun dışında yağmur kısa sürede hızlandı ve etkisini artırarak devam etti. 73,6 kilogram bir yağıştan söz ediyoruz. Metrekareye düşen Kastamonu il merkezinde 73,6 metrekareye düşen bir yağmurdan söz ediyoruz.
Yağış miktarı.
400 civarında Kastamonu il merkezinde iş yeri ve evi bu yağmur olayının ardından su baskını ihbarı geldi Kastamonu Belediyesi'ne. Tabii çeşitli gündem başlıkları da oluştu bu sel olayının ardından. Örneğin uyarı neden yapılmadığı noktasında bir soru var. Hala cevabını arayan bir soru. Meteoroloji yetkililerinden bu noktada bir açıklama henüz de gelmedi. Kastamonu'nun altyapısı bu yağmurla birlikte tekrardan tartışılır oldu. Siyasiler de bu noktada çeşitli paylaşımlarda yaptılar. Az önce söylediğim gibi cevabını asıl arayan soru neden uyarının yapılmadığı, bir gün öncesinden ve aynı gün. Meteorolojiden bu konuda hiçbir açıklamanın gelmediği noktasında cevabını arayan bir sorumuz var. Bu arada az önce de ifade etmiştim. Toplam yağışlar, meteoroloji sadece toplam yağışları açıkladı. Metrekareye düşen toplam yağışları. Kastamonu'da 73,6, Bozkurt ilçemizde örneğin geçtiğimiz yıl büyük sel felaketinin yaşandığı Bozkurt ilçemizde 50,4 kilogram, Abana ilçemizde 25 kilogram, Şenpazar ilçemizde 23 ve Cide ilçemizde 22 kilogram yağmurun düştüğü ifade ediliyor. Sevgili Erhan, bu sel olayı ile ilgili tabii cevabını arayan birçok soru var. Altyapı noktasında eleştiriler var. Siyasilerin de bu yönde açıklamaları var. Sel olayını değerlendirecek olursan neler söylersin bu noktada?
Yani şöyle bir şey var. Bu Kastamonu'daki cumartesi günü yaşamış olduğumuz afet aslında bu hani öyle basit bir olay değil, bildiğiniz afet yaşadık. Hatta bana sorarsanız 400 ev ve iş yerinin olduğu, hasar gördüğü, birçok altyapının, yani bu ev ve iş yeri dışındaki altyapıların hasar görmüş olduğu, yolların ciddi anlamda hasar görmüş olduğu bir ilde bence bir afet kapsamına da alınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ciddi anlamda bunun bir ekonomik bir durumu da söz konusu olacak. Yani bu insanlara yardım yapılma noktasında. Yoksa ki bu vatandaşların dertleri yapılacak olan işte 5-10 bin lira, 20 bin liralık yardımlarla hani çözülebilecek durumlar değil. Bir an önce bazı tedbirlerin yapılmış olması lazım diye düşünüyorum. Bu konuda da girişimlerin başlatılmış olması lazım. Afet noktasında biz afet Hazırlıklı bir il miyiz? Bence değiliz. Hiçbir zaman için ben ders çıkarttığımızı hala düşünmüyorum. Yani bir sonrakine artık bundan ders çıkartalım, bir sonrakinde bu hataları yapmayalım diyebileceğimiz bir ortam hiçbir zaman için görmüyoruz. 2018 yılından itibaren başlayacağım. 2018 yılının 13 Eylül'ünde Kastamonu kent merkezine yağan o büyük dolu felaketinde yaklaşık binlerce araç hasar gördü. Ciddi anlamda hasar gördü. Neredeyse şehir merkezindeki bütün evlerin dış cepheleri hasar gördü. Camları kırıldı, çatıları uçtu, çatılarında ciddi anlamda hasarlar gördü.
Evet.
Çok büyük bir afet yaşadık biz 2018 yılında. Ve o zaman ne tartıştık? Hatta soruşturma başlatılmıştı. Duyuru yapılmadı.
Meteoroloji.
Meteorolojiden böyle bir felaketin geldiği duyurusu yapılmadı. Ne zaman yapıldı? Felaket başladıktan 15 dakika sonra yapıldı iddialı söylemleri vardı. Geç kalındı diye. Cumartesi günü olan yağışta da yine bir duyuru yapılmadı. Yine bir bilgilendirme yok ve meteorolojinin sistemine baktığınız zaman o gün Kastamonu yeşil renkte görülüyor. Yani hiçbir hani uyarı sistemi yok. Yağan yağış miktarına baktığınız zaman Kastamonu normalde o gün en az turuncu kodla, hani sarı kod falan değil, turuncu kodla, belki de hatta kırmızı kodla uyarılması lazımken hiçbir uyarı yapılmadı. Bilmiyorum. 2018'deki sel felaketinde işte bu meteoroloji durumları söz konusu olduktan sonra her gün uyarı yapılmaya başlandı. Her gün yağmur yağsa da yağmasa da en ufak bir bulut görülse uyarılar yapıldı. Ama ne zaman bizim ihtiyacımız hani gerçek bir afet öncesi bu uyarı yapılmıyor. Bunun gerekçesi, sebebi var mıdır yok mudur gerçekten de bilemiyorum. Çünkü artık günümüz teknolojisinde işte uydulardan anlık dakika üzerine yağışın nereye nokta olarak düşeceği bile hesaplanabilecek olan bir platformda, bir ortamda bu uyarının yapılmıyor olması bence ciddi anlamda üzerinde düşünülmesi gereken, tartışılması gereken bir konu. Bir de şunu söyleyeceğim. Biz afetler olduktan sonraki ortaya koymuş olduğumuz reaksiyona afet yönetimi diyoruz. Afet olduktan sonra. Ama hiçbir zaman için afet öncesi bir reaksiyon ortaya koyamıyoruz. Afet öncesi bir reaksiyon ortaya koyamıyoruz. Yani meteoroloji bu uyarıyı yapmış olsaydı mesela Kastamonu'da, meteoroloji Kastamonu'da bir kırmızı uyarı yapmış olsaydı ne gibi tedbirler alacaktık? Böyle bir planımız var mı? Planlamamız var mı? Varsa kimse bilmiyor. Yani gerçekten de biz bir afet yaşadık cumartesi günü. Afetten sonra Kastamonu Belediyesi sahaya çıktı. Kastamonu Belediyesi'nin bir mücadelesini gördük. Ama bunun dışında Ben hiçbir hazırlığın, hiçbir kurumun bu çalışmalara ortak olduğunu belki olmuşlardır, belki katkı sunmuşlardır ama ben hani gözümle hani ya helal olsun bütün kurumlar bakın Kastamonu için seferber oldu diyemeyeceğim. Çünkü olmadı, yoktu. Diğer kurumların hiçbirinden ses yoktu. Ne uyarılar vardı ne bir şey vardı. 27 Haziran'da bir gün önce Kastamonu'daki bütün telefonlara mesaj geldi. 27 Haziran'da işte Bozkurt'ta, İnebolu'ya çok ciddi yağış gelecek diye, değil mi? Bir erken uyarı geldi 27 Haziran'da.
Evet.
Demek ki yapılabiliyor. Ve 27 Haziran'da işte ekipler, işte devlet su işleri, karayolları, belediyeler, araçlar belli bölgelere yerleştirildi. Mümkün olduğu kadar en az hasarla atlatılmaya çalışıldı. Belki o tedbirler alınmasaydı geçtiğimiz yıldaki 11 Ağustos'tan çok daha kötüsüyle karşılaşabilecektik. Yani demek ki bir tedbirler alınabiliyor.
Benim dikkatimi
Ama neden Kastamonu'da bu olay yapılmadı?
çeken bir konu var. Bireysel bazı hesaplar var.
Hı hı.
Meteorolojik bazı uyarılarda bulunan bazı hesaplar var. İsim vermeyeceğim şimdi ama var.
Evet, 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 evet.
Yani bildiğimiz hesaplar var. Ya bu son olayda gördük ki, sel felaketinde gördük ki onların tahminleri bile aslında meteorolojiden daha iyi
Ya amatör olarak bu işi üstlenen kişiler var. Daha iyi. Ya bir de şöyle bir şey var. Yani bazen diyorum ki yani hafta sonu olduğu için mi bu oldu ya? Yani kimse sorumluluk almak mı istemiyor? Yani bu işte bakın birazcık da liyakat sistemi var ya, burada devreye giriyor.
Evet.
Bizdeki Kastamonu'daki en büyük sorun şu. En tepedeki kişi o gün Kastamonu'da yoksa onun altında görev alacak olan herkes sorumluluk almıyor. Mesela duyurulması mı gerekiyor? Belki geldi, meteoroloji uyarıyı verdi. Hani bunu duyurmanız lazım dedi. Ama belki alttaki o hani hiyerarşideki insanlar, yöneticiler sorumluluk almaktan kaçınıyor. Şimdi bir not daha söyleyeceğim. Belediye Başkanı Galip Vidinlioğlu'nun bir açıklaması var. Aslında çok şey söylemek istiyor da söyleyemiyor diyelim. Diyor ki cumartesi günü yağan yağış nedeniyle şunu söylemiş. Bu kadar ciddi bir boyutta yağışın olacağı yönünde doğrusu çok fazla bilgi sahibi de değildik. Bu kadar ciddi bir yağış olacağına dair olacağı yönünde doğrusu çok daha bilgi sahibi yapılmadı.
bir bilgilendirme olmadığını ifade ediyor.
Ama Allah'tan bizler bölge olarak bu tür afetlere çok fazla aşina olunca sürekli teyakkuz halindeydik falan diye bir açıklaması var. Yani bu ne biliyor musunuz? Hiçbir bilgilendirme yapılmadı demek. Bunun yumuşatılmışı.
Yumuşatılmış olarak söylemiş. Yani hiçbir bilgilendirme yok. Belediyenin haberi yok. Belki AFAD'ın haberi yok. Meteorolojinin haberi yok. Yani bu
Belediye ekiplerinin bu tabii altyapı noktasında ciddi sıkıntılarımız var.
ya öncesinde haber verilse tabii.
Bu bir gerçek ama belediye ekiplerinin bu sel olayının ardından cansiperhane bir şekilde ekiplerin tam saha kadroda olduklarını gördük ama yetmiyor.
Var. Kastamonu'nun ciddi anlamda altyapı sıkıntısı var. Ya çalıştılar da şimdi artık o saatten sonra yapılabilecek hiçbir şey yok.
Yetmiyor. Yetmiyor.
Yağmur başladıktan sonra yapılabilecek hiçbir şey yok. Yani 1,5 saat boyunca bakın 3'ten itibaren başladı yağış. 3'ten itibaren başladı. Ama hani bu 5 ila 6,5 arası ya da 5,5 ila 7 arası olan dönemde o 1,5 saatlik süre içerisinde hiç şiddetini kesmeden aksine sürekli şiddeti artarak bir yağmur yaşadık.
Akşam saatlerinde. Evet.
O ara ben çevre yolunda alt geçitte sığındım. 1,5 saat orada bekledim.
İyi yine oradan gitmemişsiniz yani.
Yani dolu yağmaya başladığı için yani ilk önce sepken sonra fındık büyüklüğünde dolu vurmaya başlayınca
<laughs> Yani gerçekten de yani çok büyük felaketti. Yani bunda biz uyarı yapmayacağız da ne de yapacağız? Ben diyorum hiçbir şeyden ders almıyoruz. Ya artık iklim yapımız değişti. Hani yeni normal, yeni normaller diyoruz ya. Bakın her açıklamamızda yeni normallere göre artık tedbir almalıyız. E alalım. Ya bilim insanları diyor ki Karadeniz'de diyor sıcaklık diyor 3-4 derece arttı Karadeniz'de. Bu şu anlama geliyor. Mesela en sonki bu 27 Haziran'daki yağışta hani o metrekare 100 kilogram yine yağdı ya.
Aynen, aynen.
Dediler ki bilim insanları eğer hava sıcaklığı 3-4 derece daha fazla olsaydı yağacak olan yağış miktarı belki de 300 kilogramdı dediler. Yani artık bu bir gerçek. Kastamonu'da artık 100 kilogram, 120 kilogram, 150 kilogram hatta 200 kilogram yağışlarla karşılaşacağız. Yani bizim bu bölgemiz artık buna yönelik. Bizim afet sonrası için yapılacak olan enkaz kaldırımı üzerine çalışmalar değil. Afet öncesinde ne gibi tedbirler alabiliriz? Yani Kastamonu'nun dereleri belli, dere yatakları belli, suyun akış yeri belli.
Örneğin
Buralara ne gibi tedbirler alacağız?
örneğin kurumlar bazında söyledin. O aklıma geldi. Şimdi onu söylemek istiyorum. Tabii saat 17-18 civarıydı elektrikler kesildi. Şehrin büyük bir bölümünde elektrikler kesildi.
Kesin.
Saat 22'ye kadar yani yaklaşık 5 saat Kastamonu'da elektrik yoktu şehrin büyük bölümünde. Ama kurumdan bu noktada bir bilgilendirme hiçbir şekilde gelmedi. Ya insanlar saat kaçta elektrik gelecek, elektrik saat kaçta gelecek soruları varken kurumdan hiçbir bilgilendirme bu noktada olmadı.
Mesela bir şey duydum. Müftülüğün hani arka tarafını su bastı ya, arabalar su içinde kaldı.
Evet.
Şimdi su pompası almışlar. Hani oraya genelde sürekli su basıyor. Ya buraya su basıyorsun sürekli. Buraya bir çözüm bulmak lazım. Bu 2, 2 daha 4. Su pompası varmış ama elektrik olmadığı için çalıştıramamışlar.
trafo da orada çünkü. Trafo da yani o civara elektrik veren trafo da orada.
Yani şimdi 2, 2 daha 4. Ya buraya şimdi su basıyorsa ya buraya bir çözüm bulmak lazım. Buraya başka bir yöntem bulacaksınız.
Ya memlekette 5 saat elektrik yok ama kurumlar hiçbir bilgilendirme yok.
Şimdi ben doğduğumdan itibaren Nasrullah Meydanı'nda şadırvanın içerisinin suyla dolduğunu ilk defa gördüm.
Evet.
Hadi dükkanların orası zaten oluyordu.
Ora hani Mimni'ydi de şadırvanın falan olduğu yerlerin ben ilk defa suyla dolduğunu gördüm.
Ama şadırvan.
Demek ki altyapıda sıkıntı var. E şimdi Nasrullah Camisi'ni biliyorsunuz, drenaj sisteminde sıkıntı varmış. Etrafını kazdılar. Az kalsın Nasrullah Camisi gidiyormuş, yıkılıyormuş yani. Altı sürekli su alıyormuş. E burası daha yeni restore edildi ya. Yeni yapıldı bu cami.
Evet ya altyapı noktasında ciddi bir çalışmaya ihtiyaç var ve bu noktada belediyeye de toplumun tüm kesimlerinde belediye destek vermesi gerektiğine inanıyorum.
Yeni elden çıkartıldı.
Yani altyapı noktasında bir seferberlik başlatmamız lazım. Sevgili İrfan, sen bu noktada neler söylersin sel olayıyla ilgili?
Ya sadece altyapı. Şimdi Erhan zaten konuyu detaylıca ele aldı. O tekrara düşmemek adına orayı geçiyorum ancak bazı sıkıntılar var Kastamonu'da acil giderilmesi gereken. Bunlardan bir tanesi Aşırı Efendi Hanı'nı biliyorsunuz.
Evet.
Aşırı Efendi Hanı'nın çatısı çökmek üzere. Şimdi
Restore yapılamıyor.
şahıs mülkü, evet.
Ortaklarından dolayı.
Şahıs mülkü ayrı bir vakıf.
Hissedarları.
Vakfın başkanı vefat ediyor.
Ama hissedarları çok fazla.
Şimdi
Bir araya getiremiyorlar sanırım.
oğullarıyla vakıflar davalık, mahkemelik vesaire vesaire. Şimdi insanlar diyorlar ki burası, yani bu çatı yıkılacak. Ki ben bugün gittim baktım, hakikaten çökmüş artık. Vakıflar Bölge Müdürlüğü de doğal olarak diyor ki burası şahıs malı. Yani bizimle alakalı biz bir şey yapamıyoruz.
Yapıcı bir şey yok.
Dükkan sahipleri de bir şey yapmıyor. Ve orada bir tarih göz göre göre yok oluyor.
Göz göre göre yok oluyor.
Şimdi bunlara da el atmamız lazım. Dediği gibi Erhan'ın da artık Kastamonu'da yağışlar giderek artıyor. Yani dolu yağışları, yağmurların şiddetleri giderek artacak. Bizim de buna göre artık yapılanmamızı da buna göre yapmamız lazım. Yani yapacağımız evleri de buna göre yapmamız lazım.
Size bir şey diyeyim mi?
İş yerlerini de buna göre yapmamız lazım.
Dün birisiyle görüştüm. Hani evleri sadece bu üstüne katkı olsun söylüyorum.
Hı hı.
Birisiyle görüştüm. İsim vermeyeyim. Dedi ki ya Kastamonu dedi dere yatağının içerisinde dedi kurulmuş olan bir şehir dedi. Burada dedi her dakika dedi hani evlerin dedi altlarına dedi binaların işte bu bodrum katı dediğimiz olaylar dedi işte şey olur dedi hani su basmalar olur dedi evlere. Ya belediye dedi bu saatten sonra dedi eğer bir binaya dedi ruhsat verecekse dedi hani şimdi su basman dediğimiz hani bodrum dediğimiz yer var ya, bodruma izin vermeyecek.
Evet.
Bodrum yapma diyecek. Yani kişi hani şeyden kazanmak için bodrum yapıyor ya hani bir kat fazla olsun diye.
Evet.
Bodrum yapma desin. Ya bir kat fazla çık desin.
Mesela 5 katlı mı yaptın? 5 katlı evin bodrum yapma arkadaş. Ama bir kat fazla yap. 6 kat yap ama bodrum yapma. Çünkü su basıyor.
Evet.
Çünkü Kastamonu dere yatağının içerisinde.
Şimdi
Örnek ver, dedi ki işte benim dedi mesela yapmış olduğum dedi 2 tane yer var dedi. Ben dedi buraya dedi bodrum yapmadım dedi. Bu olayda dedi su basmadı dedi. Ama dedi yan tarafta dedi orayı dedi ben yapıyorum dedi. Ama oranın dedi mülk sahibi farklı oldu dedi. Onlar bodrum istediler dedi. Bodrumlu yaptık dedi. Benim iki yaptığım bodrum yapmadığım yerlere dedi su basma dedi. Öbürüne dedi su girdi dedi. Çünkü dedi dere yatağı dedi.
Evet.
bu arada bana dün ve geçen haftaki, yani bir önceki haftaki yağışlarda Bozkurt'tan vatandaşın bir tanesi sürekli video ve fotoğraf atıyor. Her yağış sonrası evimizi su basıyor diye.
Bozkurt Merkez.
Bozkurt merkezde. Lütfen bunu dile getirin diyor. Buradan da yetkililere seslenmiş olalım. Bu daire kiminse, ben eğer istiyorlarsa numarasını da verebilirim. Ulaşsınlar. Kiminse orayı da bu kentsel dönüşüm kapsamında da değerlendirebilirler.
Değerlendiririz.
Ora gibi belki birçok yer var, bilmiyoruz. Tekrar incelenmeli. Yani orası da hani Sayın Süleyman Soylu demişti ya, Bodrum katlarına satın aldı devlet, satın aldık diye.
Hı.
Böyle daireler varsa bunlar da satın alıp başka yerlerde, mesela TOKİ'den ya da başka bir şekilde onları yine ev sahibi mağduriyeti giderilebilir. Çünkü her seferinde bu korkuyla yaşanmaz.
Evet.
Şimdi bir şey daha söyleyeyim ben. Hani sel su konuşuyorsak bir paranteze devlet su işlerini açmamız lazım. Şimdi Kastamonu'nun biliyorsunuz Karaçomak Deresi'nin sorumluluğu hani buranın yapım şeyi devlet su işlerinde. Bu Hacı Bey Kavşağı'nın olduğu bölge var ya, o bölgede bu Hedef Tarım Market'in olduğu arka taraftaki o DSİ'nin Karaçomak Deresi var.
Evet.
O geçen dere. Şimdi buralarda büyük delikler bırakmışlar. Oranın şimdi şey yapıyorlar ya hani çevre düzenlemesi içinin bir
Evet.
Hı hı.
düzenlemesini yapıyorlar ya. Bu araçların büyük ihtimal girmesi çıkması için alanlar açmış.
Evet.
İçeri girmiş çıkma yerleri yapmışlar. Şimdi bu felaket duyurulmadığı için öncesinde o dere içerisindeki bütün su o açılan alanlardan, o Karaçomak Deresi'nin açılan alanlarından etraftaki çevredeki bütün apartmanları su basmış. Şimdi buradaki sorumlu kim? Devlet su işleri. Oranın önlemini alacak. Ya ben burayı işte yapıyorum falan. Beni alakadar etmez. Oranın sorumluluğu devlet su işlerinde yapacak. İkincisi, şimdi Kastamonu'da Karaçomak Deresi'nin su seviyesi yine yükseldi. Barajın çünkü kapaklarını açtılar. Yani saldılar, savaklardan su bıraktılar.
Evet.
Su seviyesi yine yükseldi.
Su seviyesi yükseldiği için de bu ana arter dediğimiz yollardaki biriken sular dere içerisinde akamadığı için, çünkü o su doldu, geri tepti. Bütün ana arterler su altında kaldı. Çünkü akmıyor. Ya şimdi o zaman ben şunu sormak lazım. Bak yine soruyorum. Önümüz kış. Ya bizim Karaçomak Deresi, Karaçomak Barajı'ndaki su seviyesi, örnek veriyorum %80 mi? Artık onları göremediğimiz için hani su seviyesi, doluluk oranlarını artık göremiyoruz. Onu gizli hani devlet sırrı, top secret o belgeler. Karaçomak Deresi'ndeki su seviyesini öğrenmek ne haddimize bize? Halk niye bilsin barajlardaki su seviyelerini? Bilemediğimiz için ya barajlardaki su seviyesi eğer Karaçomak'ta %80 seviyesindeyse ve olası bir yağış, ya vali bir ay önce açıklama yaptı. Dedi ki Ağustos ayında dedi büyük bir yağış bekliyoruz dedi. Belli yani. Ya madem yağış olacak, madem önümüzde kış, ya bizim de Kastamonu içme suyu ihtiyacı örnek veriyorum barajda %60, %50'lerde yeter, örnek veriyorum yeterse. Ya bu barajdaki su seviyesini bu kadar yüksek tutmanın bir esprisi var mı? Bunu zamanında belli periyotlar
Yani yağış zaten dere taşar mı?
halinde bunu salsaydık şu anda belki o deredeki akan su o kadar yükselmeyecekti. Çünkü barajın kapakları açılmasaydı, o su yükselmeseydi ana arterlerdeki sular normal bir şekilde akışını sağlanacaktı. Yani şimdi bunların hepsinin tartılması lazım. Ben mühendis değilim, ben uzman değilim. Ben sadece gördüğüm üzerine yorum yapıyorum. Keşke bu yorumları ben yapmasam. Çıksa bir yetkili dese ki arkadaş burada bir mühendislik hatası var, burada bir idare hatası var. İşte devlet su işleri kapakları açmaması lazım. Açtığı için şehirde bu kadar su yükseldi diyecek kimse yok.
Evet.
Bunu ben diyorum. Ama niye bunu diyorum? Top secret belgelerimiz var. Çok gizli, devlet sırrı. Karaçomak Barajı'ndaki su seviyesi, Germeçtepe Barajı'ndaki su seviyesi. Aman Allah, biri bunları öğrenirse neler olur değil mi? Kıyamet kopar Kastamonu'da ya.
Bu arada tabii bu sel olayı nedeniyle de Karaçomak Deresi içerisinde ciddi bir tahribat oluştu. Yani burada da iyileştirme çalışmalarının acilen yapılması gerekir. Karaçomak Barajı ile Kastamonu kent merkezi arasındaki bölgede de ve çevresinde ciddi şekilde ele alınması gerekir ki olası bir faciayı tekrardan yaşamayalım. Bozkurt'un bir benzeri.
Ben hep diyorum Kastamonu dere kenarındaki iki taraftaki de hiç olmazsa birer sıra binaların kamulaştırılıp yıkılması gerekiyor bence.
Kastamonu'nun bütçesi ona yetmez.
Yani bence bunun yapılması lazım çünkü hem yani dereyi geçtik, yani dere taşmadı diyelim, hiç taşmayacak da trafik için bunu yapmak zorundayız.
Öyle bir bütçe yok.
Ya bilmiyorum.
Tarihi ortaya çıkartmak için bunu yapmak zorundayız.
Gerekirse derinleştireceğiz abi dereyi.
Kimse, evet, kimseyi mağdur etmeden Kastamonu'nun çehresini ortaya çıkartmak için o Kuyudibi tarafındaki eski binaları, Nasrullah Camii tarafındaki o meydandaki o eski binaları tekrar ortaya çıkarıp Kastamonu'nun çehresini gün yüzüne çıkarmak için bunu yapmak zorundayız. Ha buna bütçe yeter yetmez. Belediye bütçesi zaten yetmez.
Devlet de o kadar bütçe vermez.
Devlet bütçesiyle de olsa, yani 5 yılda 10 yılda yavaş yavaş da olsa bunu yapmak zorundayız.
Ya bizim Kastamonu'daki eski evlerin hepsi normalde hattın ikişer metre içindeydi.
Evet.
Her apartmanın, binanın önünde arabalarını çekecek böyle yerleri olurdu böyle. Hani caddeye sıfır olmazdı.
Kesinlikle.
Emel apartmanı vardı. Son şeydi. Önünde park edecek yer vardı. Bu dediğim hani 10 yıl önce, belki 15 yıl oldu. Bina işte yıkıldı, yeniden yapıldı. Yolu sıfıra geldi. Şimdi hani bir iki tane bina kaldı böyle eğitim fakültesinin karşısında böyle eski binalar falan. Hani yolun içinde hatta önüne araba, apartmanın kendi arabalarını falan çekebiliyorlar. Hani yol biraz daha içeride kalıyor binalar. Şimdi her yıkılan bina 2 metre ileri geliyor. Yola daha çok sıfırlaştık.
Evet.
Daha da sıfırlaştık.
Şu anda
Bizim Pilevne Caddesi işte o binalar neredeyse son 10 yıl içerisinde sıfırdan yapıldı. Değil mi?
kesinlikle.
Islak zemin üzerine
Sıfırdan yapıldı.
Keşke
yapılan binalar.
Onu ilk başta yapılacaktı işte.
yapılmasaydı. Evet. Keşke.
Kent estetik kurulları diyoruz ya. Kent kurulları işte bu buralarda devreye girecek.
Bunun için, evet, bunun için lazım. Bunun için faal aktif olması lazım. Bu kurulu yani eğer faal değilse tekrar o kurulun tekrar gözden geçirip tekrar kurulup bunların yapılması lazım. Yani bunları mecburen yapacağız.
Bunların yapılabilmesi için STK'ların bağımsız olması lazım. Bütün STK'lar şimdi bu kurulları oluşturacak olan kişiler sivil toplum insanları.
Bunları mecburen yapacağız.
Hani bağımsız, kimseye hani eyvallahı olmayacak. İşte benim aldığım karar uygulanacak diyecek. Bizde öyle bir dünya yok ki. Bizim bütün STK'lar bağlı. Kim sesini çıkartacak? Şimdi Kastamonu'da şöyle bir olay oldu. Altyapı, üst yapı her şey oldu. İşte AFAD, MAFAD her şey. Bir sürü şey eleştiriyoruz değil mi?
Evet.
Kimden ses çıkıyor?
Ya
Kimden ses çıkıyor? Kimden? Hiç kimseden. Hangi inşaat mühendisi?
bu şöyle.
Nerede inşaat mühendisleri odası? Nerede mimarlar odası?
Kimse buna ses çıkartmasa bile bu önünde sonunda mutlaka olacak, olmak zorunda. Yani şimdi bundan 10 sene öncesini hatırlıyorsunuz. Kastamonu'da trafik olmazdı çok fazla. Şimdi en azından bölge bölge trafikler çekilmez hale gelmeye başladı.
Alternatifi de yok. Alternatif de üretilmiyor.
Ve bundan 10 sene sonrasını düşünün, 10-15 sene sonrasını düşünün. Bu daha